Merhabalar sevgili spor severler. Günün büyük bir bölümünde şehrin bu yakasında kar yağışı yoğun bir şekilde yağmaya devam etti. Ev sahibinin maçın oynanması için göstermiş olduğu çaba takdire şayan. Bizlerin bulunduğu bölüme bırakmış oldukları elektrikli ısıtıcı için de gerçekten minnettarız. Bu zeminde daha öncesinde yoğun yağış sebebiyle ertelenen maçlar olmuştu, hatırlayacaksınız bildiğiniz üzere. Ama bugün maçın oynanabilmesi için bütün önlemler alınmış durumda ve birazdan iki takım da sahaya çıkacak. Kar taneleri eşliğinde zorlu 90 dakika başlayacak. Bir şut. İyi kurtarış, zor bir toptu. Claudemir ileriye oynadı. İleriye uzattı topu. Yedlin. Yedlin atağın yönünü değiştiriyor şimdi. Saracchi baskıdan kurtulmaya çalışıyor. Şans arıyorlar. İçeri aktardı. Galatasaray devam ediyor atak. Sola aktardı. Ve Gradel. İyi sakladı topu. Tehlikeli olabilir. İyi sürükledi orada. Marka topu uzaklaştırabilir. Halil Dervişoğlu. Arda tam zamanında girdi araya. İleriye oynadı. Müdahale zamanında. Ve Saracchi. Saracchi. Şimdi bir orta geliyor. İyi kesti. Müthiş yükseldi. Ve gol! Gol, gol, gol! Galatasaray golü buluyor değerli futbol severler. Sarı Kırmızılılar topu ağlara göndermeyi başardı. Golü buldu Galatasaray. Galatasaray ilk golü buluyor ve bu golle birlikte skor 1-0. Demir Grup Sivasspor geçen haftaki maçından 2-2 beraberlikle ayrılmıştı. İyi oynadığı mücadelede bir puana razı gelmişti, hatırlayacaksınız.
Uğur Çiftçi öne doğru. Taylan ve Ryan Babel ve Halil Dervişoğlu. Çekti şutunu. Fakat dışarıda. Emre Akbaba. Maçta gol sessizliği sürerken az önce sessizliği bozan gol gelmişti ve skor 1-0 şimdi. Maç devam ediyor. Ve şut. Ama bu kez olmadı. Yedlin. Gedson Fernandes orta şansı arıyor. Ryan Donk. Taylan. Saracchi ileri oynuyor. Etkili bir şut. Ve gol! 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 Fark 2 oldu bu golle birlikte. Bu gol takımı rahatlatıyor ve rakibin işini çıkmaza sokuyor. Risk alacak artık rakip. Galatasaray farkı 2'ye çıkardı. Pas yerini bulacak mı? Uzak mesafeye doğru bir pas gönderiyor. Yatabare ve Fajir İçeri aktarıyor. İstediği noktaya gönderemedi topu. Saracchi ters kanada oynadı. Arda ve Arda Turan. Gedson Fernandes. Bir vuruş. Goller arda arda geliyor. Bir kez daha top ağlarda. Goller ardı ardına geliyor.
Soğukkanlı davrandı orada ve güzel bir gole imza attı. Arka arkaya goller izliyoruz. 3 oldu. Kamara ilerliyor. Ve Arda Turan. Sağ boşluğu gördü şimdi. Merkeze doğru. Bir kafa. Enfes bir gol attı. Bir gol daha buluyorlar. Gerçekten muazzam bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler. Dişe diş bir mücadele izliyoruz. Kamara ileri oynuyor. Taylan. Gedson Fernandes. Atağın yönünü değiştiriyorlar. Ryan Babel. Ara pas düşüncesi. Ve düdükle birlikte maçın ilk devresi sona erdi. Az sonra tekrardan PES Futbol Turkey stüdyolarındayız. Galatasaray ilk yarıda kontrolü elden bırakmadı. Güzel mücadele etti. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Ve ikinci yarı başlıyor. Arda. Yedlin. Arda Turan.
Ve DeAndre Yedlin. Taraftarlar heyecanlı, gol bekliyorlar. Şut çıkardı. Vladimir geriye oynadı. Ryan Donk. Galatasaray defansif olarak kalelerini gole kapattı. Arka arkaya 5 maçtır formda ilerliyor. Boşluğu gördü. Atağın yönü değişti şimdi. Kenara oynadı. Geriye oynamayı tercih ediyor. Bir şut. Güzel kurtarıyor. Alkış alıyor. Gedson Fernandes pas verdi. Halil Dervişoğlu geriye oynuyor. Ve Gedson. Emre Akbaba ve Ryan Babel topla ilerliyor. Kesti pası. Topu kontrollü bir şekilde uzaklaştırıyor. Gedson Fernandes. Kanada doğru bir pas. Ve Taylan Antalya vurdu. Pas etkili bir şut. Güzel kurtarış kaleciden, gol kaçtı. Hakan Arslan ileriye uzattı topu. Orada iyi müdahale. Şüphesiz bu üzerinde tartışılabilir bir durum, evet. Rakip yarı alana gönderiyor. Kritik pozisyon. Gedson Fernandes.
Gedson Fernandes kısa oynadı. Top doğrudan dışarıda. Kaleci vuruşuyla maç devam edecek. Taylan ikili mücadeleden galip çıktı. Yedlin İleri oynadı. Ryan Babel tehlikeli olabilir. Ve Ryan Babel atağın yönünü değiştiriyorlar. Arda Turan ortaya doğru. Fajir öne doğru. Söktü aldı topu. Taylan sert bir müdahaleyle düşürdü rakibini ve faul. Şut imkanı. Tyler Boyd bir pas kanada. Hala şansları sürüyor. Topun geçmesine izin vermiyor. Topu uzaklaştırıyor. Kamara. Devam ediyor atak. Sağdan etkili geliyor. Ve DeAndre Yedlin kanada oynayacak. Arda. Şimdi bir orta geliyor. Vladimir öne doğru. Taylan. Gedson Fernandes. Şimdi Halil. Halil Dervişoğlu sola doğru aktı. Bir kafa. Hiç riske girmeden topu uzaklaştırıyor. Emre Akbaba. Ryan Donk. Arda. Arda. Şimdi bir orta geliyor. Orta kaleye doğru. Top dışarıda out.
Kenarda bir hareketlilik var. Evet, bir oyuncu değişikliği yapılıyor. Şimdi iki değişiklik birden yapılıyor. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona eriyor. Galatasaray bugün müthiş bir oyun sergiledi desek yanlış olmaz. Maçın kontrolü tamamen ellerindeydi. Maçın tamamen hakimiydi. Hani her pozisyonu golle sonuçlandırdılar desek yeridir. Nasıl bir profil çizdi hocam sence sahada bugün? Canlı yayınımız sona erdi sevgili seyirciler. Bu yayında emeği geçen PES Futbol Turkey ailesine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Herkese iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.